İstanbul motor kaskı var. 2 liradan başlıyor. 4 liraya kadar çıkıyor.
Kurabiye gibi yemişler onu. Yeni araban
Şimdi tesbih vardı. Tesbihi gösterecektik ve şalı gösterelim hemen. Buradayız. Tesbih için şu ön tarafa gitmemiz lazım galiba. Krampon var 500 lira. Bir saniye. Şöyle devam edelim. Can Can Şal. İstanbul Bomonti Şişli Bit Pazarı burası. Evet. Şalcı abimizin bakın mesela şu şallar, yani başörtüsü dediğimiz şallar çok kaliteli. Bunlar fiyatları 100 lira bunlar mesela. Çok güzel. Yani pazarın en güzel şallarını bu abi satıyor. Selamünaleyküm dayı. Bunların fiyatları ne kadar?
80 lira.
80 lira. Ben dedim 100 lira ama 80'miş.
Dışarıda 400 lira.
Evet, ben de onu diyorum. Senin ürünlerin çok kaliteli.
Hayır hayır, fabrikadan bunlar direkt bu.
Evet. Şu ürünler çok kaliteli.
Bunlar garantili mal, hiç bakmana gerek yok. Rengi
Evet. Çok mükemmel bunlar. Janjan mı? Vallahi Janjan'ı bilmiyorum ama o kadar güzel kaliteli ki ürünü.
2022'den beri zam yok.
Evet. Yo, ben seni her hafta görüyorum burada. Her hafta fix buradasın. Senin ürünlerin çok güzel. Şal konusunda çok başarılı ürünler.
İpeği de var.
Evet, ipek de var.
160 lira.
O da 160 lira.
Bu 120 lira.
O 120 lira.
Bu değil.
Evet. Teşekkür ederim dayı. Sağ olasın. Hayırlı işler.
Şal hanımefendi, şal.